Hazreti Salih ve Semud kavmi. Kur'an'da Ad kavmi ile Semud kavmi çoğu ayette birlikte zikredilir. Çünkü Ad kavmi yıllar sonra bir yere hicret eder. Hepsini göreceğiz, konuşacağız şimdi. Ve Semud ismini alır, değil mi? O yüzden Semud kavmine Ad-ı Uhra, yani ikinci son Semud olarak da söylenir. Benim araştırmalarıma göre milattan önce iki bin diyen var, iki bin beş yüz diyen var, iki bin yedi yüz diyen var. Anladığımız kadarıyla o yıllarda yaşamış bir kavim Semud kavmi. Bu kavmi işlediğimizde bence şunu da anlayacağız. İnsanlık ilk geldiğinde hiçbir şey bilmezdi. Haşa böyle ilkel bir kabileydi falan gibi formların, düşüncelerin her birisinin yanlış olduğunu göreceğiz. İnsanlık ilk geldiğinde nasıl olduğunu, yani ilk dediğimiz tabii ki Hazreti Adem'den sonraki süreçlerdeki insanların yaşayışlarına baktığımızda bu tür bir ideolojinin de yani anlatıldığı şekilde olmadığını da biz buradan anlayacağız. Şimdi Semud kavmi çok güçlü, inanılmaz şehirler yapacaklar birazdan. Ve bu yüzden kendilerine güvenecekler, ellerindeki mala mülke güvenecekler ve tevhid inancından sapacaklar. Saptıklarında da şöyle cümleler söyleyecekler. Hani Ad kavmini hatırlar mısınız? Böyle yüksek sütunlara, yeşillikler içerisinde binalar yapıyorlar, orada yaşıyorlar, ediyorlar ve diyor ki bu yüksekten bize bir azap gelemez diyorlardı. Aynı şirk kafası maalesef Semud kavmi için de geçerli. Semud kavmi de diyor ki ya Ad kavmi sütunların üstüne ev yaptı. O yüzden helaktan kurtulamadı. Biz ne yapalım? Biz sarsılmaz yeryüzünün direkleri olan dağların içine oyalım. Oralara evlerimizi, hanelerimizi yapalım. Azap bize geldiğinde hiçbir şey yapamaz diyorlar. Yani aynı kafa. Çok ilginç bir mantık hakikaten de. Hazreti Nuh'un oğlu Kenan da benzer cümle söylemişti. Hatırlar mısınız? Babası haydi Kenan gemiye bin dediğinde yahu ben bir dağa sığınır kurtulurum. Siz gidin ne haliniz varsa görün demişti ya. Aynı mantık görüyorsunuz yani. Aynı ruh halleri hep aynı cümleleri söyletiyor insana. Daha sonra bu Semud kavmi Hicr denilen bir bölgeye yerleşiyor. Bölge Hicaz ile Suriye arasında Vadil Kura diye bahsedilen bir bölge. Benim araştırmalarıma göre Hicr'de böyle duvarlarla örülmüş. Çünkü dağların içine ev yapacaklar ya, öyle bir mana içeriyor. Duvarlarla örülü gibi bir manası var Hicr bölgesinin. Vadileri oyuyorlar ama ev yapmıyorlar, şehir yapıyorlar. Benim izlediğim belgesellere göre bir insan böyle bir iki gün gezmeyle bitiremeyecek devasa şehirler inşa ediyorlar oraya. Ve oralarda sürekli aynı cümleyi söylüyorlar. Bizi burada hiç kimse yıkamaz, hiçbir azap bize burada dokunamaz diyorlar. Ama neyi unutuyorlar? Azabın ve azap sahibi olan Allah'ın büyüklüğünü unutuyorlar. Yani tam şirk kafasında yine aynı şey var yani. Burada inşaatın çürüklüğüne takılıyorlar. Hayır, konu inşaat çürüklüğü olmadı hiçbir zaman. Konu insanın çürüklüğü oldu. Ve bu şekilde o inşaatlarla Allah'ın azabından kurtulabileceklerini zannediyorlar. Bakın Kur'an'da ne diyor mesela bir yerde? Diyor ki eynel mefer. Ne demek? Nereye gidebilirsin? Nereye kaçabilirsin? Allah Allah, sanki başka bir ayette cevap veriyor gibi ne diyor? Fefirru ilallah. Ne demek o? Kaçacaksan bile ancak Allah'a kaçabilirsin. Yani bir dağ örerek, Etrafında seni seven çok insana sahip olarak, mal mülkü elinde tutarak, gençliğine gücüne güvenerek Allah'tan kaçman söz konusu bile olamayacak. Biz bu mesajları almamız lazım değil mi? Yoksa okuduğumuz böyle manasız kalabilir. Allah muhafaza. Semud kavminin anlamına baktığımızda semet kelimesinden geldiği söyleniyor peltekseyle. Bu kelime de az su demek. Şimdi birazdan göreceğiz. Bu kavmin suyla ilgili böyle özel bir ilişkisi var. Bu yüzden de imtihan nereden gelecek onlara? Sudan gelecek. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin imtihan sistemine baktığınızda genelde böyle olur. Mesela çok titiz bir insan vardır. Birisiyle evlenir. Eşi nasıldır? O titizliğini bozacak seviyededir. Ya da bir baba vardır. Bu evde benim kurallarım geçer diye. Allah ona bir çocuk gönderir. Ne olur? Bütün kuralları bozulur. Bu kavmin de imtihanı tam böyle ismine yakışır bir şekilde sudan gelecek. Az sudan gelecek. Çünkü bölgeye az su geliyor. Ne yapıyorlar biliyor musunuz az suya? Böyle dağların tepesine büyük kuyular yapıyorlar. O kuyulardan sistemler indirmişler. Aşağıda havuzlar var. Nasıl havuzlar biliyor musun? Derinliği otuz metre, genişliği on beş metre. Takribi seksen küsür tane havuz var. Birazdan da o havuzlarla Allah'ın mucize olarak göndereceği bir deve var. O deveyle o havuzlardan sularını paylaşmak istemeyecekler. Ama bunun mantığı da bu değil. Biz ne demiştik başta? Gördüğünden ötesinde bir mesaj olacak. Onları da inşallah birlikte okuyacağız. Ardından onların azabı bu cihette gelecek. Kısacası bir medeniyet kuruyorlar. Nasıl medeniyet? Güçlü ve etrafındaki güç zannettikleri vehmi, gölge, vari ne kadar şey varsa buna güveniyorlar. Ve ne yapıyorlar? Allah'tan kaçacaklarını zannedip Allah'a sırt dönüyorlar. Şirke batıyorlar ve insanın fıtratında bir inanç sistemi olduğundan dolayı. Çünkü fıtratı yaratan öyle koymuş. Bizde nasıl muhabbet var fıtratımızda? Nasıl adavet var fıtratımızda? Aynı şekilde ne var? İnanmak da fıtratımızda var. Ve bu şekilde kendilerine putlar yapıp inançlarını orada gidermeye çalışıyorlar ve Allah'a sırt dönüyorlar. Evet. Hazreti Salih'in tebliği. Kendi güçlerine güveniyorlar ama inancı bastıramıyorlar ama onu da yanlış bir yere sevk ederek kendilerine inanacak putlar yapıyorlar. Şirke giriyorlar ve Hazreti Salih Aleyhisselam'a kırk yaşında peygamberlik geliyor. Ve kavminin çok önde insanlarından birisi. Bir okuduğum rivayete göre de büyük bir tüccar diye bahsediyor. Dediğim gibi bu noktada belki rivayetleri bulmak biraz zor olabiliyor. Hazreti Salih kırk yaşına geldiğinde kendisine peygamberlik geliyor ve kavmini uyarmaya başlıyor. Çabuk bu şirkten geri dönün diye. Ama kavmi ona şöyle karşılıklar veriyor. Bir, önce överek Hazreti Salih'i susturmaya çalışıyorlar. Bakın ayette ne diyor? Şöyle dediler. Ey Salih, sen bundan önce aramızda kendisine umut bağladığımız biriydin. Hud suresi altmış ikinci ayet. Şimdi bir dostunuz sizi övse belki biraz değil mi damarınız oynayabilir ama bir düşman sizi övdüğünde onun karşısında sarsılmadan durmak mümkün değil, değil mi? Yani şunu diyorlar Hazreti Salih, sen bize önder olabilecek biriydin ama sen bizi hayal kırıklığına uğrattın diyorlar. Bu da işe yaramadığında artık atalarını savunuyorlar ve bu noktada ayet bize şunu söylüyor yine Hud altmış ikide. Şimdi babalarımızın taptığı şeylere tapmaktan bizi engellemeye mi kalkışıyorsun? Bizim ilahlarımızı, atalarımızı, dedelerimizi hayır bunlar tapılacak şey değildir mi diyorsun? Aynı şeyi kime de söylüyorlar?
Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a da söylüyorlar değil mi? Ne kadar benziyor. Aynı şirk kafası hakikaten de. Bu da işe yaramayınca küçümsüyorlar. Ayet bize şöyle söylüyor. Kamer yirmi beş. İlahi mesaj içimizden ona mı gönderilmiş? Hayır. O yalancının, haşa küstahın birisidir. Ne diyorlar biliyor musunuz? O da bir beşer, biz de bir beşeriz. İçimizden ona mı verilecek peygamberlik mesleği diyorlar. Önce övdüler, işe yaramayınca ne yaptılar? Bu sefer de yermeye başladılar Hazreti Salih. Bununla birlikte bozguncular halkı da inkara zorluyorlar. Gene ayet bize bunları bildiriyor. Şuara yüz elli iki. Yeryüzünü ıslah etmeyip bozgunculuk yapan haşa beyinsizlerin emirlerine itaat etmeyin diyorlar. Kavme söylüyorlar. Bu ifadeyi kullandıkları da bir peygamber. Düşünebiliyor musunuz azgınlıklarının, tuğyanlarının boyutunu? Bu kavimde kendilerini üstün zanneden bir zümre var. Bu zümre meleler diye geçiyor. Kur'an'da o şekilde bahsediyor, mele diye. Hatta birazdan Kur'an başka bir ayette dokuzlu çete diyecek. Yani ya dokuz kişi ya da dokuz farklı çeteden bahsedecek. Yine ayet bize bunları şöyle bahsediyor. Araf yetmiş beş yetmiş altı. Siz gerçekten Salih'in Rabbi tarafından gönderilmiş olduğuna inanıyor musunuz dediler. Onlar da doğrusu biz onunla gönderilene iman ediyoruz dediler. Büyüklük taslayanlar, biz doğrusu sizin iman ettiğinizi inkar edenlerdeniz dediler. Allah Allah. Bugün de böyle oluyor değil mi? Büyüklük taslayan bazı zümreler sürekli halkı ezmeye, zihinlerini manipüle etmeye çalışıyor. Belki birçok insanın tevhid inancını tam böyle hakkıyla yakalayamamasının sebebi bu zihin karışıklıkları. Ben yine buradan bir mesaj alaraktan şunu söylemek isterim arkadaşlara. Yani şu an toplumda var olan beş zümreden uzak durulmasının mesajını anlamış olabiliriz. O beş zümre kimlerdir derseniz, hurafecilerden bence uzak durmak lazım. Sürekli komplo teorisi üreten komploculardan uzak durmak lazım. Değişen şartlara göre fırsatçılık yapanlardan uzak durmak lazım. Yaygaracılardan uzak durmak lazım. Bir de ehliyetsizlerden uzak durmak lazım. Ama bir korona ile ilgili mesajı bile değil mi? Onun ihtisas sahibi, alanın ihtisas sahibi insanlara sormak yerine önümüze gelene sorarsak biz de tabii bunlara, bu yaygaracılara, bu komploculara sürekli fırsat vermiş oluyoruz. Biz bunlara karşı peki neyle mukabelede bulunalım? Bence Allah Resulü Aleyhisselam'ın şu hadisiyle: kıyamet dahi kopacak olsa elinizdeki fidanı dikin. Bu aslında muazzam bir konsantre mesajıdır. Bazı meleler bizim fikir dünyamızı, ruh dünyamızı dağıtmasın diye onlardan uzak durmak ve elimizdeki fidana konsantre olmak bizim bu dersten alacağımız mesajlardan en önemlilerden birisi olsun. Deve mucizesi. Hazreti Salih sabrediyor sürekli bu tuğyana, bu şirke karşı ve onlardan doğruyu bulmalarını istiyor. Bir rivayet şöyle geçiyor. Ey Salih, bayramımızı kutlayacağımız zaman sen de bizimle gel. Böyle şehir dışına çıkıp putlarını götürdükleri bir bayram var. Orada putlarından istediklerini istiyorlar. Bize bir ayet, yani davanı ispat edecek bir delil göster. Sen ilahına duada bulun, biz de ilahlarımıza duada bulunalım. Putları götürecekler ya yanlarında. Eğer senin ilahın duana icabet ederse sana uyarız. Yok bizim ilahımız bize icabet ederse bize tabi olursun. Bakın bir şey var, inatlaşma var burada.
Hazreti Salih bunu kabul ediyor, davetlerine uyuyor, İlahlarından istedikleri gibi karşılığı bulamıyorlar. Hazreti Salih ise Allah'a dua ediyor ve karşılık buluyor ama bunun karşılığında ne yapıyorlar? Yine de inanmıyorlar. Allah Allah. Bakın İbnül Esir bize şöyle bahsediyor hadiseyi. Ey Salih, bize şu kayadan bir deve çıkar. Ne istiyorlar mucize olarak? Bir dişi deve istiyorlar. Eğer bunu yaparsan seni doğrulayacağız dediler. Salih onlardan Allah Teala kendileri için böyle bir deveyi bu kayadan çıkartırsa iman edeceklerine dair söz vermelerini ve yemin etmelerini istedi. Onlar bu konuda yemin edip söz verdikten sonra Salih Aleyhisselam namaza durdu ve Allah'a dua etti. Bunun üzerine kaya yarıldı ve içinden onlara istediği gibi bir dişi deve, yanından da yavrusu karnı aç şekilde çıktı. Bu olay üzerine onlar daha önce vermiş oldukları sözden cayarak iman etmediler. Allah Allah. Çok ilginç değil mi? Şimdi bu şirk kafası şirk kafası dedik ya bugün, yine onların bir özelliği. Sürekli mucize isterler. Mucizeyi görünce de inkar ederler. Bakın ayet ne diyor? Şuara yüz elli dört. Eğer doğru söyleyenlerden isen haydi bize bir mucize getir de görelim. Şimdi bir peygamberden mucize talep etmek çok tehlikeli bir şey. Neden? Çünkü mucizeyi inkar edersen senin helakına sebep olur. Madem öyle bir peygambere mucize neden gelir? Bir, hidayet vesilesi olsun diye gelir. İki, İnkar edeceklerin helakına bir meşru zemin oluşsun diye gelir. Üç, İnananlara bir manevi kuvvet olsun diye gelir. Şimdi bir insan inkar edeceği bir mucizeyi bir peygamberden istemeye cüret ederse bunun karşılığı helak ile sonuçlanır. Evet. Allah Azze ve Celle bunun karşılığında bir dişi deve ve onun yavrusunu gönderiyor. Deve bizim bildiğimiz kadarıyla böyle on dakika içerisinde yüz litre su içebilen bir varlık. Neden anlatıyorum bunu? Çünkü imtihanları sudan gelecekti devenin. Şimdi insanın aklına geliyor, yahu deve nasıl bir mucize olabilir? Zaten bizim aklımıza bu sorular geliyor diye Kur'an yine bize bunun cevabını veriyor ve diyor ki Gâşiye on yedi, hala bakmazlar mı o deveye? Nasıl yaratılmış? Şimdi devedeki o inanılmaz özellikleri anlayan Araplar deve için ne demişler biliyor musunuz? Sefinetüs sahra, yani çöl gemisi demişler. Allah Allah. Devenin ayrıntılarını biz çok derste işlediğimiz için şimdilik geçiyorum. Şimdi bu deveden Kur'an bahsederken çok ilginç bir hitap kullanıyor. Nagatullah diyor. Ne demek biliyor musunuz Nagatullah? Allah'ın devesi demek. Şimdi müfessirler diyor ki yani Allah'ın devesinden bazı kasıtlar var. Yani Allah'ın hükümleri demek diyor. Kuralları, koyduğu kanunlar demek diyor. O yüzden Allah'ın devesi diye bahsedildi diyor. Başkaları diyor ki Allah'ın şeairi, yani İslam'ın dokunulmaz hususları diye bahsediyor. Başkaları ne diyor biliyor musunuz? O deve Allah'ındı ama Allah o deveyi umum malı, yani kamu malı olarak onlara göndermişti. Ve onlar deveye işkence edip kesip öldürdüklerinde aslında neye zarar veriyorlar diyor?
Kamunun malına, bütün insanlığın hakkına zarar veriyorlar diyor. Bakın bunlar neyin sebebiymiş? Bir helak olmanın sebebiymiş. Şimdi benim kamu malı deyince aklıma sürekli Hazreti Ömer Efendimiz geliyor. Ne kadar hassas değil mi? Hatta bırak kamunun malını, kamunun makamı için bile Hazreti Ömer Efendimiz istemeye istemeye o halifelik makamını kabul ediyor. Son dönemde bari oğlun Abdullah İbni Ömer'i bize halife bırak dediklerinde Hazreti Ömer buna itiraz ediyor ve diyor ki bir evden bir kurban yeter kurbanım diyor. Bakın inanılmaz bir mesele. Demek ki bir makam aslında ne makamıymış? İslam'a kurban olma, feda olma makamıymış. Çünkü hassasiyeti akıl alır gibi değil. Bir gün Hazreti Ömer Efendimizin ağlaya ağlaya şu yüzünde gözyaşlarının geldiği yer bile belli olur hale gelmiş artık. O kadar ağlıyormuş hassasiyetinden, korkusundan. Bir sahabe efendimiz diyor ki ya emir el müminin sen niye ağlıyorsun? Sanki cennetle müjdeleyebilirsin. Ne diyor biliyor musunuz? O Ömer eğer namazını kılmazsa Allah o Ömer'i hiç cennetine koyar mı diyor. Allah Allah. Hazreti Ömer Efendimiz çok hassas yaşamış. Onunla ilgili bahsedilen rivayetler öyle geçiyor. Eğer Ömer gece uyursa Ömer'e anası ağlar. Eğer Ömer gündüz uyursa ümmetin anası ağlar. Eğer Ömer gece uyursa kendi helak olur. Eğer Ömer gündüz uyursa ümmet helak olur. Aynı bu hassasiyette yaşayan birisi. Aynı mesajı ileten, onların mirasçılarından birisi olan, bizim de imanımıza, hidayetimize vesile olan Üstad Hazretleri. Allah Allah. Onunla ilgili Kastamonu Lahikası'nda bir cümle geçiyor. Ne diye geçiyor biliyor musunuz cümle? Her gece beş altı saat meşguliyetten gelen yorgunluk diyor. Bakın aynı ayak izlerine basan insanların hayatları da hep birbirine benzemiş. Zira yarınlar gündüzlerini, gecelerini feda edebilenlerin ellerinden dönecektir ve onlar da hep bu fedakarlığı yapmışlardır. Deveye ne demiştik? Deveye Allahu alem kamu malı olabilir diyenler de var demiştik. Şimdi biz buradan bir mesaj alacak mıyız? Alacağız tabii. Bizim burada da başka yerlerde de kamuda çalışan nice arkadaşlarımız var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir devenin kesilmesi bir helaka sebep oluyorsa, kamunun malından yanlış bir iş yapılması acaba nelere sebep olur? Ahirette bu kadar insanın hakkına girmenin karşılığı ateşte bastırılmış demirler olur mu? Olmaz mı acaba? Allah Allah, çok ince meseleler. Şu mesajlardan neyi kaybettiğimizi anlayabiliyorsunuz değil mi? Maalesef İslam coğrafyalarında belki bizde de geçen rüşvet, torpil, bu tür meseleler bir akıl tutulması adeta. Bunların akıbeti düşünülmezse bir insanın, belki de birçok insanın helak olmasıyla sonuçlanabilecek meseleler bunlar değil mi? Bunların karşılığı dünyada rezillik, ahirette ise tezip yani azapla sonuçlanacaktır. Şimdi peki herkes bunların haram olduğunu bilmesine rağmen neden hala bunlara tevessül ediyor? Ne yok aşağıda?
Demek ki iman yeteri kadar kuvvet bulamamış, Allah'ın kudreti ve ahirette verecekleri yeteri kadar insanların bünyesinde inanca yer tutmamış. Bir insanın bu noktalara tevessül etmesinin başka bir sebebi de hırs. Yani kanaatsizlik. Yani ben Allah'ın verdikleriyle yetinemiyorum. Eğer böyle gayrimeşru yollara tevessül edersem elbet dünyada daha çoğunu elde edeceğim. Senin dünyada daha çoğunu elde etmen ahirette bütün bütün kaybetmene sebep olacak bir mesele. Allah Allah. Şimdi Semud kavmi bir tane deveyi katletti ve karşılığında azaba uğradı. Ya biz ümmet olarak her gün onlarca yüzlerce deveyi katlediyorsak bu manada acaba karşılığını ne almayı bekliyoruz? Çok tehlikeli meseleler değil mi? Ancak sineye iman oturdukça bu meselelerin derinliği anlaşılabiliyor. Evet. Deve geldikten sonra halkın arasında dolaşır ve Semud kavmi deveyi sağar, sütünden istifade eder, bir süre bu şekilde geçer. Daha sonra Salih Aleyhisselam onlara şunu der. Bu arada onların iman etmediğini hatırlayalım. Araf suresi yetmiş üç yetmiş dörtte geçen ayetler. Ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Size Rabbinizden apacık bir mucize gelmiştir. Geldi mi? Kaya yarıldı. Bir dişi deve bir de yavrusu geldi. Ama iman ettiler mi? Etmediler. İşte Allah'ın şu dişi devesi size bir mucizedir. Bırakın onu Allah'ın arzında otlasın. Ona bir kötülük yapmayın. Bakın bakın olayları görüyor musunuz? Sonra can yakıcı bir azaba uğrarsınız. Hatırlayın. Allah sizi Ad kavminden sonra halifeler yaptı. Semud'la Ad kavmi ayetlerde birlikte geçiyor değil mi? Ve sizi yeryüzüne yerleştirdi. Orada ovalarda köşkler yapıyor, dağları yontup evler yapıyorsunuz. Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Yeryüzünde bozguncular olarak fesat çıkarmayın diyor. Evet. Devenin öldürülmesi. Semud kavmi deveden rahatsız olmaya başladı. Ve bahane olarak da bu deve çok su içiyor diye bir bahane ortaya koydular. Daha sonra da ayet tamam o zaman bir gün deve su içsin, bir gün siz su için diye bir taksimde bulundu. Kamer suresi yirmi sekizinci ayette şöyle diyor. Onlara suyun aralarında taksim olduğunu haber ver. Her biri su nöbetinde hazır bulunsun. İbn Kesir de bize bu hadiseyi şöyle bildiriyor. Deve onların arasında bir süre kaldı. Bu süre içerisinde bir gün kuyunun suyuna deve içiyor, bir günde onlar kuyunun suyundan istifade ediyorlardı. Semud kavmi devenin su içtiği günlerde onun sütünü sağıyor ve kaplarını dolduruyorlardı. Şimdi asıl azgınlıklarının sebebi o değildi ama neydi? Deveyi her gördüğünde inananların inancı artıyor, kuvvet buluyordu ve bu yüzden deveyi öldürmeyi planladılar. Deveyi öldürme hadisesi Hazreti Salih'e bildirildi ve Hazreti Salih eğer deveyi öldürürseniz helak edileceksiniz diye uyarıda bulundu. Az önceki ayette bunu okuduk. Şimdi deve aslında ne yapılır? Ayakta dik bir şekilde boynuna darbe vurulur, kanı boşalır. Bu şekilde de deve kurban edilir. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? O mele grubu. İşlerinden özel adamlar seçiyorlar. Bazı rivayetlerde bir, bazı rivayetlerde iki kişi diye bahsediliyor. Önce ön ayaklarına vuruyor, kesiyor. Daha sonra deveyi arka ayaklarına vurup indiriyor. Daha sonra da böyle düşmana saldırır gibi her yerine bıçak darbeleri vurup deveyi katlediyorlar. Allah Allah. Allah'ın gönderdiği bir mucizeye karşılığa bakar mısınız? Bir tane deve.
Bir adet deve. Bahane olarak ne sunuyorlar? O deve bizim suyumuzu içiyor. Allah Allah. Sizce o dokuzlu çete, Kur'an'ın bahsettiği dokuzlu çete neden rahatsız oluyor? Neden biliyor musunuz? Şundan. Deve bu işin bahanesi oluyor onlar için. Bugün gündemi meşgul eden Hazreti Salih'in mucizesi ve mesajları yarın da gündemi belirler. Bugün suyumuzu elimizden alan yarın da mülkümüzü elimizden alır. Bugün su için kural koyanlar yarın da bizim hayatımız için kural koyar. Bugün atalarımızın inancına dil uzatan yarın komple putlarımızı elimizden almaya kalkar diyorlar. Şunu hiç düşündünüz mü? Bence düşünmüşsünüzdür. Bugün Müslüman denilen sadece evinde otursa, namaz kıldı, Kur'an okudu, toplum hayatına hiç karışmadı. Kimse rahatsız olur mu? Olmaz. Kimse rahatsız olmaz ama bunun adı İslam değil. İslam hayatının her evresine hitap eden bir kurallar manzumesidir. Senin faizine de laf eder İslam, yaptığın yanlışlara ve karşılığında alacağın bedele de laf eder. Ve İslam senin din diye inandığın şeylerin din olmadığını da yüzüne verir. Bu şekilde ne olur? İnsanlığın konforu bozulur. Ama dikkat edin, gelen her peygamber bu şekilde yaşayan insanların konforunu bozmuştur. O yüzden konu aslında deve değildir. Konunun altyapısında bunlar vardır ve bunlar sürekli Hazreti Salih'in mesajına ve kendisine olan kini onlar arasında arttırmıştır. Evet. Üç gün bekleyin. Az önce deveyi katlettiklerinden bahsetmiştim değil mi? Sizce devenin yavrusu ne yaptı? Ne yaptı biliyor musunuz? Dağa kaçtı. Ve o dağda üç kez feryat figan böğürdü o devenin yavrusu. Bunun üzerine kavmiyle Salih peygamber arasında şöyle bir konuşma geçti. Araf yetmiş yedi. Hani bizi tehdit ettiğin azap? Kim söylüyor bunu? Semud kavmi söylüyor. Hadi getir bakalım, eğer sen gerçekten peygamber isen o bizi uyarıp durduğun azabı getir de görelim. Hud suresi altmış beş. Yurdunuzda üç gün daha yaşayın. Niye üç gün? Niye üç gün? Çünkü yavru deve üç kez feryat etti. Yurdunuzda üç gün daha yaşayın. Bu asla yalanlanmayacak bir vaattir diye onlara azabı haber veriyor. O üç gün boyunca bile rahat durmuyorlar biliyor musunuz? Sürekli diyorlar ki hani azap, hani azap, hani azap diyorlar. Birinci gün bir uyanıyorlar, yüzleri sapsarı. Bir mesaj gelmiş ve anlıyorlar ufaktan. İkinci gün bir uyanıyorlar, yüzleri kıpkırmızı. Üçüncü gün bir uyanıyorlar, yüzleri kapkara olmuş. Yani kendilerine hala gelen bir uyarı olduğunu fark ediyorlar. Ama yine de inatlarından geri dönmüyorlar. Neyi anlıyorlar biliyor musunuz? Onlar anlamadıysa da biz anlayalım. Allah Azze ve Celle imhal eder ama ihmal etmez. Yani zaman verir ama bu işi asla bırakmaz. Allah Azze ve Celle yarına bırakır ama yanına asla bırakmaz. Bu mesajlar kime gitmesi lazım? Hiçbir zalim zalimliğiyle bu elim azaplardan kurtulamayacaktır olarak o sinelere gitmesi lazım. Allah Allah. Evet. Deveyi kestikten sonra o dokuz kişilik gruptan bahsetmiştim ya, o meleler takımı. Bunlar Salih peygamberi de öldürmeyi planlıyorlar. Allah Azze ve Celle bu olayı şu şekilde haber veriyor. Neml suresi kırk dokuz seksen üç arasındaki bazı ayetleri okuyacağım.
Aralarında Allah'a yemin ederek şöyle konuştular. Salih'i ve ailesini bir gece baskınıyla öldürelim. Sonra da akrabasına yakınlarınızın öldürülmesinden haberimiz yok. Şüphesiz bizler doğru kimseleriz diyelim. Biz ıslah ediciyiz, biz iyi adamız. Onlar bir tuzak kurdular. Biz de onlar farkına varmadan tuzaklarını alt üst ediverdik. Tuzakların akıbeti nasıl oldu bir bak. Biz onları da kavimlerini de toptan helak ettik. İşte zulümleri yüzünden harap olmuş bomboş evleri, şüphesiz ki bunda bilen bir kavim için büyük bir ibret vardır. İman edip Allah'tan korkanları kurtardık. Allah Allah. Evet. Hazreti Salih'e haber geliyor. Hazreti Salih o şehri terk ediyor. Bir azap geliyor, şehri harap ediyor. Daha sonra Hazreti Salih o inanan kavmiyle birlikte hicret ettiği yerden geri yerine geliyor ve o azabı görüp her birisi hem şükrediyorlar hem de Allah'ın büyüklüğünü bir kez daha anlıyorlar. Evet. Azap. Araf yetmiş sekizde şöyle geçer. Allah'ın azabı onları yakalayıverdi. Bunun üzerine şiddetli bir sarsıntı. Önce ne var? Sarsıntı. Yurtlarında yüzüstü düşüp öyle kaldılar. Şimdi bakın ne kadar inkar edici varsa her birisi şehirle birlikte helak oldu. Daha sonra bir ayette de az önce okudum ama bir daha okumak isterim. Yine aynı azabı şöyle bahsediyor. Neml elli iki. İşte zulümleri, haksızlıkları yüzünden bomboş kalan evleri anlayan bir kavim için elbette bunda bir ibret var. Hazreti Salih kavmiyle birlikte geldiğinde de bu ayeti anladı. Anlatabiliyor muyum? Hem şükrettiler hem de Allah'ın azabı karşısında Allah'ın büyüklüğünü bir kez daha anladılar. Şimdi Kur'an'da bu helaka uğrama meselesi iki kelimeyle bahseder. Birisi racfe kelimesiyle. Yani böyle volkanların patlaması manasında. Bu racim diyoruz yani. Taşlanma manasında. O da bu kökten, bu manadan geldiği söylenilir. Yani yanardağların, volkanların patladığını veriyor bize bu kelime, racfe kelimesi. Zira o bölgeye gittiğinizde sülfür taşları görebiliyorsunuz. Ben belgesellerde izlediğimde gördüm. Ve şunu anlıyorsunuz. O sülfür taşları ancak volkanların, yanardağların patlamasıyla oluşuyor. Ve bölgede hala birçok aktif volkanın, yanardağın olduğuna da şahitlik edebiliyorsunuz. Diğer kelime ne biliyor musunuz? Sayiha. O ne demek? Kulakları sağır eden bir sesin adıdır. Sayiha kelimesi. Şimdi bu Semud kavmini öyle bir sesle helak etmiş ki. Neden böyle olmuş? Biz yine İslam'da şöyle bir adetullah, sünnetullah biliyoruz. El cezayu min cinsil amel. Ne demek? Size gelecek olan ceza yaptığınız amelin cinsindendir. Peki neden ceza sesle gelmiş? O dişi devenin yavrusunun feryadı, katledilen dişi devenin inlemesi karşılığında, o yaptıkları amel olan dehşetli sesin karşılığında onlar da aynı şekilde ses ile helak edilmişlerdir. Allah Allah. El cezayu min cinsil amel. Gene insanların anlamakta zorlandığı bir şey. Başa gelen ceza neyin cinsindendir? Amelin cinsindendir. Evet. Bir ek bilgi olarak da Ad kavmi ile Semud kavminin azaba uğramasının arasında takribi beş yüz yıl olduğu söylenmektedir. Evet. Son iki konum kaldı.
Konumun birisi bu ayetlerin indiği dönem Mekke. Ayetlerden nübüvvetin üçüncü yılında, yani Mekke'nin üçüncü yılında inen birkaç tane ayete baktığınızda, Şems suresine baktığınızda nübüvvetin üçüncü yılında indiğini görüyorsunuz ve o yılda neler olmuş diye baktığınızda şunları görüyorsunuz. Hem sözlü hem fiili şekilde şiddet, işkenceler ve azaplar inanılmaz şekilde artmış o dönemlerde. Allah bu ayetlerle ne mesajı veriyor biliyor musunuz? Ey tuğyan içinde olan Mekkeliler, müşrikler, sizlerin sonu da böyle olacak diyor. Ve bu ayetler Ümeyye bin Halef'in Ebu Cehil'in kulağına gittiğinde bakın o halde, inançsız halde bile yerlerinde tir tir titriyorlar. Başka ne mesaj veriyor? Ey Mekke'de ezilen bir avuç inanmışlar, sakın endişeye düşmeyin. O zalimlerin sonu hep aynı, hep aynı şekilde helak olacaktır diyor. Peki bize ne mesaj veriyor? Bize de şunu veriyor. Alem-i İslam'a baktığınızda çok üzücü meseleler var. Çok üzücü bir durumlar var. Ve bizim elimizden maalesef bir şey de gelmiyor. Bazen gönderebildiğimiz yardımlar, bazen ziyaret edebildiğimiz yerler, bazen yaptığımız bir paylaşım. Bence çok yetersiz şeyler. İnsan bunun noktasında üzülüyor. Üzülelim. Bunda sıkıntı yok. Ama bir de ümitsizliğe düşenler var. Ne diyor biliyor musunuz o ümitsizliğe düşenler? Allahu Ekber ama. Aması ne? Ama zalimler çok kuvvetli. Şimdi Allahu Ekber'in yanına sizce böyle amalı yamalı cümleler yakışıyor mu? Yakışmıyor. Demek ki burada bizim alacağımız bir mesaj var. Allahu Ekber'in yanına öyle amalı yamalı cümleler edip ümitsizliğe yeyse sakın düşme. Ümidini yitirme. Allah dilerse bir anda bütün işleri ters çevirebilir. Ve biz böyle olacağına inandığımız için bugün burada hizmet etmeye çalışıyoruz. Allah Allah. Hicr suresinin ve İsra suresinin bazı ayetlerine baktığınızda da Mekke'nin onuncu yılında indiğini görüyorsunuz. Mekke'nin onuncu yılında ne vardı? Bir bakalım mı birlikte? Ne vardı? Bir kere muhasara kalkmıştı. Yani Mekke'nin yedinci yılıyla onuncu yılı arasında Şibi Ebi Talip denilen bölgede, Ebi Talip mahallesinde Müslümanlara inanılmaz bir boykot uygulamışlardı. onuncu yılda bu kalkmıştı. Başka ne olmuştu? Allah Resulü Aleyhisselam'a hamilelik eden eşi Hatice annemiz ve amcası Ebu Talip o yıl vefat ediyor ve o yıla hüzün yılı deniyor. Başka ne oluyor? Allah Resulü Aleyhisselam Taif'e gidiyor. Taif'te neye maruz kalıyor? Taşlanıyor. Hakaretlere maruz kalıyor Efendimiz Aleyhisselam. Taif dönüşünde ne oluyor? Bir bölgede duruyor ve bir grup cin gelip Allah Resulü Aleyhisselam'a iman ediyor. Allah Allah. Peki bundan alacağımız mesaj nedir? Neden böyle bir dönemde iniyor ayetler? Salih'i taşlayanlar oldu. Salih'e hakaret edenler oldu. Ama işin sonunda Salih güldü, onlar ise ağladı. Yani bütün zalimlikle başlayan filmlerin sonunu bize burada bildiriyor. Bize bildirdiği gibi Mekke'nin o dönemki coğrafyasında da bildirmiş ve Müslümanlara bir umut kaynağı olmuş. Evet. Demek ki Kur'an'ın mesajını doğru okuyanlar için bir ümitsizlik yoktur. Amalı yamalı cümleler yoktur. Karşılaştıkları vefasızlıklara karşı takılmalar yoktur. Onlar hakkın elbet galip geleceğine inanırlar. Şu an öyle değil mi? iki milyarız ama henüz hak galip olmuş durumda değil. Neden? Tesbih taneleri gibi çevrilmişiz. Bize buna karşılık amalı yamalı cümleler kurmak yakışmaz.
Madem Allah var, elbet bu işler düzelecek. Madem Allah var, aynı zamanda Allah bize bu işlerde de yar. Elbet zalimlerin de kökü kuruyacak, İslam coğrafyalarında da güller açacaktır. Demek bize düşer. Evet. Tebük Seferi. Hadis-i şeriflerde Efendimizin hicretin dokuzuncu yılında Tebük Seferi'ne giderken Hicr denilen bu bölgeden geçtiği söylenilmektedir. Buhari'de bahsedilmektedir ve Ahmet İbni Hanbel'de. Geçtikleri bölgede sahabe bölgenin suyunu kullanıyor ve o suyla hamur yapıyor. Allah Resulü Aleyhisselam ne diyor biliyor musunuz buna karşılık? Bakın. Buhari'de ve Müslim'de geçen hadisi okuyayım. Öyleyse hamuru atın, aldığınız suyu da dökün. Kendilerine zulmedenlerin meskenlerine, onların başına gelen felaketin sizin de başınıza gelmemesi için ağlayarak girin. Aksi halde girmeyin demiş ve devesini hızla sürerek oradan uzaklaşmıştır. Bu hadisten neyi ibret alıyoruz biz? Sakın böyle bahislerde eğlenmeyin. Sakın gülmeyin. Sakın böyle ibret alınacak meselelerde mesajları gölgeleyecek tebessümlere, kahkahalara, aldanmışlıklara bulaşmayın ve alınması gereken ibreti alın. Sakın ha sakın o yapılması gereken doğruları ertelemeyin. Şöyle derin Kur'an'ın mesajlarını okuduktan sonra insana düşen nedir? Bu ciddi meseleler karşısında bir, eğlenmemek, belki de gülmeyi unutmak. İki, ertelememek, duyduğu doğruyu anında yapabilmek için bir mücadeleye girişmektir. Evet. Daha alınacak nice ibretler vardır da bizim bardak bu kadar işte. Bugünlük bu kadarını alabildi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.